Peki harita elemanları deyince aklımıza gelecek ilk şeyler nelerdir? Onları bir başlıklandıralım. Başlık haritada mutlaka bulunuyor. Lejant dediğimiz yani işaret tablosu bulunuyor. Yön okumuz, coğrafi koordinatlarımız ve ölçeğimiz haritada bulunan elemanlarımız arasında gösterilebilir. Peki şimdi haritalarda kullandığımız o küçültme yöntemi dediğimiz ölçek nedir? Onu bir açalım. Ölçekler büyük ölçekli haritalar ve küçük ölçekli olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Bunlardan ilki paydası beş yüz binden küçük haritalar, yani büyük ölçekli haritalardır. İkincisi ise küçük ölçekli haritalar, yani paydası beş yüz binden büyük haritalardır. Ölçeklerin birbirine çevrilmesinde yapacağımız en önemli şeylerden ilki çizgi ölçek ve kesir ölçeğin ne olduğunu bilmek. Şimdi çizgi ölçek deyince aklımıza ilk gelecek şey haritanın bir çizgi üzerinde gösterilmiş halidir. Ve bakarsanız hemen burada sıfır, beş, on, on beş, yirmi kilometre basamağını görüyoruz. Aşağıda ise aslında haritanın uzunluğunu bize veren bir santim, yine aynı şekilde yanında da bir santim, yine aynı şekilde yanında da bir santim ve yine aynı şekilde yanında da bir santim. Yani toplam uzunluğu dört santim olan haritayı görebilmekteyiz. Peki kesir ölçek dediğimiz neydi? Payı ve paydası olan ölçeklere biz kesir ölçek diyoruz. Şimdi burada önemli bir uyarımız var. Çizgi ölçek kesir ölçeğe göre daha yaygın kullanılmaktadır. Bunu tekrar edelim. Çizgi ölçek kesir ölçeğe göre daha yaygın olarak kullanılmaktadır. Şimdi burada iki merkez arası kuş uçuşu uzaklık bulunabilir. Bu kesin. Yine fotokopi ile işlem gördüğünde çizgi ölçek de o oranda değişeceği için bu anlamda çizgi ölçeğin daha yaygın kullandığının ispatını da yapmış bulunmaktayız. Örnek vermemiz gerekirse, şimdi sorumuza diyor ki bize çizgi ölçeğin boyu dört santim olduğuna göre kesir ölçeği nedir diyor. Çizgi ölçeğin toplam boyu kaçmış arkadaşlar? dört santimmiş. Aşağı hemen dört santim yazdık. Peki yukarıdaki toplam boya da ihtiyacımız var. Bu da bize gerçek uzunluğu verecek. on iki kilometre sonda ve dört kilometre başta, toplamında on altı kilometrelik bir gerçek uzunluğumuz var. Yani buradaki örneğimizde on altı kilometrelik gerçek uzunluk ve arkasından harita uzunluğu ise dört santim. Burada kesir ölçeğin ne olduğunu bulabilmek için şunu yapmaya ihtiyacımız var. Hemen bunları ne yapıyoruz? Harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk diyoruz ve dört bölü on altı dersek cevabımız ne olacak? bir bölü dört. Ki burada önemli olan, atlamamız gereken en önemli şey de yine beş sıfır. Neden beş sıfır? Santimetre ile kilometre arasında beş sıfır olduğu için biz ölçeğimizi buluyoruz ve diyoruz ki bu haritanın kesir ölçeği bir bölü dört yüz bindir arkadaşlar.
Evet. Hemen diğer bir örneğe bakalım. Bu örnekte de bir bölü iki milyon kesir ölçeğinin çizgi ölçeği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi A şıkkına bakarsak az önce yaptığımız işlemin aynısını tekrarlayalım. Diyoruz ki toplam uzunluğu neymiş bunun? yirmi kilometre. Baş ve sonu topladım, yirmi kilometre dedim. Şimdi eğer bize bununla ilgili bir santim vermediyse her birinin arasında bir santim kabul ediyoruz. Böyle düşünürsek dört tane çentik aralığı olduğuna göre bunun harita uzunluğu da dört santimdir. yirmiyi dörde böldüğümüzde elimizde kalan seçenek beş. Ve yukarıdaki, yukarıdaki seçeneğe uygun olup olmadığını da az sonra değerlendireceğiz. otuz yine on ile toplandığında kırk, kırk bölü dört on. dokuz üç ile toplandığında on iki, on iki bölü dört üç, altmış yirmi ile toplandığında seksen, seksen bölü dört yirmi, yüz altmış dörde bölündüğünde kırk. Şimdi yukarıda hemen ilk yapacağım şey beş sıfıra atmak. Neden? Kilometre ile santimetre arasında beş sıfır vardı. Elimde kalan sayı yirmi. Şimdi yirmiyi bulmaktı amaç. Seçeneklerden hangisi bize yirmiyi verdi? beş, on, üç, yirmi. Evet, doğru cevabımız o zaman Denizli olarak işaretlememiz mümkündür.